Şey mal mülk, her şey para pul. Dostlukmuş, sevgiymiş, ara bul. Demiş güftekar.
Yenge, günün nasıl geçti?
<laughs> Ay rüzgar gibi geçti. <laughs> Sağ ol.
Keşişleme Zeliha yengeyi de uçurmuş anlaşılan.
Ben hala yalan rüzgarı serinliği duyuyorum.
Zeliha, sormayı unuttum. Sabah mantıcıya geç geldin sen. Nereye gitmiştin?
<laughs> Azıcık dolaşayım dediydim. Ay hava nasıl güzeldi bugün. Böyle pırıl pırıl, ışıl ışıl, fıkır fıkır. <laughs> Ay fıkır fıkır olmaz değil mi? Ay keşke siz de çıkıp dolaşıp hava alaydınız biraz.
Merak etme. Biz sayende havamızı aldık Zeliha yenge.
Buyur.
Biz de çukurun neden boş olduğunu anlamadık Zeliha.
Aa, ben çukur mukur bilmiyorum. Boş muydu? <laughs> Allah Allah. Rumeli Kavağı'na gitmişken siz de balık yiyeydiniz.
Kimse Rumeli Kavağı dedi mi?
Demedi. Ben başkalarının özel eşyalarını karıştırmak çok ayıp. Ve de size hiç yakıştıramadım dedim mi? Demedim. Ne yaptımsa sizden önce davranıp saklamak için yaptım dedim mi? Hiç demedim. <laughs> Öyleyse ortada sorun yok. Ay olmaz diyorum size ya.
Ne?
Söylemem, söylemem.
Ne Zeliha?
Şifrenin yerini söylemem, söylemem.
Söyleme Zeliha, söyleme. Kimselere söyleme.
Söylemem.
Tombul sevimli tosbağandan başka.
Ay, olmaz, olmaz.
Olur da olur da sana.
Ay, olmaz, olmaz.
Hı, iyi.
Sakın müzik dolabının altına bakma, sakın, sakın.
Ay! Sus, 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 sus. Ya!
Yangın mı çıktı?
Savaş mı?
Hırsız mı?
Susturun şunu bir.
Kabloyu kopar Vahit amca.
Sakın kırmızı kabloya dokunma.
Burada tek kablo var, o da beyaz.
Ben öylesini bilmiyorum. Patlarsa karışmam.
Oradan be.
Şu kağıdı verir misin Vahit Bey? Ver diyorum.
Vermem. Senin değil bir Kerem.
En iyisi bana ver. Kavga etmenize değmez vallahi.
Hadi hadi.
Aa, yok canım. Sen ne kadar akıllısın öyle.
Size kim veriyormuş be?
Aa, ayıp oluyor ama bak.
Hadi oradan.
Ben size tek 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 gelin ya.
Kim veriyormuş sizi?
Çözdüm.
Hadi oradan.
Çözdüm. Dinleyin. Tango devam ediyor. Sabrederseniz eğer tüm bilmeceler çözülüyor. Güneş 20 adım ötemizde batıyor. Bakışlar özgürlüğe varırken tutsaklığa yakalanıyor.
Yani?
Yani?
Tutsaklık. Hatırlamıyorsunuz mu? Kuş kafesi. Kavaktaki kuş kafesi.
Bana bakın. Kimse evden, hatta odasından dışarı çıkmayacak. Yarın hep birlikte gider, ne var ne yok bakarız madem. Ha. Hadi göz göz hadi.